Arkadaşlar bizim buradaki hedefimiz bildiğiniz üzere millet outpost'a gidip hep durmadan sis bombası vesaire dönüştürüyor. Ve sis bombasından da barut kazanıyorlar. Biz de outpost yazdık, baktık bir adam bayağı bir iki üç saattir orada oturuyor. Bunun kafasına scrap helikopterle inmeyi denedik ve bunun sonucunda da öldüğünde mantıken geri dönüşüm boşa kalacaktı ve bize lootlara bakacaktık. Hedefimiz bu yöndeydi.
Sakın sen benden sonra geleceksin oraya.
Hadi bismillah. Evet, düzgün yap. Düzgün yap şimdi bak, yavaş in.
Göremiyorum ki oğlum, bekle. Sağa doğru gideceğim birazcık.
Adam <laughs> aşağı yapıyor şu an. Scrap iniyor aşağı doğru. Oğlum nereye geliyorsun?
Lan göremiyorum.
Adam sana aşağıdan sesleniyor bak.
Barış. Herhalde doğru yere gidiyorum. Göremiyorum ki ama.
Doğru. Doğru.
Adam kafasına in.
İndin.
Ya yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
İn.
Öldü mü?
Hayır ölmedi.
İnemedim çünkü, bekle.
<laughs>
Hello there.
Ölmüyor oğlum adam.
Öl lan! Lan!
Hello there.
Oğlum ölmüyor bu adam Barış.
Oğlum öldürsene adamı. Oğlum ölsene lan.
What is this guy trying to do? He's trying to kill him. What a little cunt.
Bir milyon pingle skrepeli sürüyorum. Yaptırdığınız şeylere bakın dedi bana.
Ben ez bakayım, ben ezebiliyor mu? Ez beni.
Yok oğlum sen takımdasın. Şey oluyor, bug'a giriyorsunuz.
Onun
I can't kill him.
Barış Allah belanı vermesin.
Get the fuck out of here.
Kimseyi öldüremiyormuşuz ki.
Bildin mi? Senin kafanı sikeyim.
kim diyor?
Oyun. Öldürdü birini.
Yeah, get shot,
Amına koyayım, yanlışlıkla öldürdüm.
Efendim.
motherfucker. Get shot. Yeah.
Bir kişi daha öldürdüm.
Yazı.
Barış.
Oğlum ne oluyor lan?
Barış <laughs> çatışma çıktı.
Çatışma çıktı vallahi, çatışma çıktı.
Barış lootlara bak, lootlara.
Oğlum loot yok.
Makinelere bak.
H Q'yu öldürmüşsün bir tane.
Yerde bir şey var. <laughs> Balta mı?
Adam helikopteri kaçırdı.
Tamam boş ver oğlum sen. Arkanda bir tane daha var. Arkadaki yanı öldürdüm.